Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Diyor Allahu Zülcelal kendi kulunu ne kadar kendi nefsinde Allahu Zülcelal için ne miktar ise Allah için olursa Allah'ın yanında da o derecede derecesi vardır. Yani bilmiyorum iyice anladınız mı? Kendi nefsini ne kadar Allah'a fida edebiliyor ise, ne derecede Allah'a fida edebiliyor ise, o derecede Allah'ın yanında da derecesi var. Biliyorsunuz her şey nefsten kaynaklanıyor. O nefsimizi Allahu Zülcelal'e karşı fida ettiğimiz zaman, çünkü Allah Azze ve Celle nefsimizi bir tarafa koymuş, nefsin istekleri, bir de kendi isteklerini de bir tarafa koymuş. Daima bununla bizi imtihan ediyor. Daima bizimle bunu imtihan ediyor. Bahusus sabah namazı. Sabah namazında böyle uyku tatlı iken nefsimi, nefsime mi uyacak veyahut da benim rızamı tercih edecek diyerekten Allah kulunu imtihan ediyor. Eğer her zaman her zaman benim Rabbim nefsimden daha üstündür, benim nefsim binlerce, trilyonlarca defa Allah'a fida olsun, böyle nefsini fida ederse, daima Allah'ın isteklerini tercih ederse, o zaman diyor derecesi de o, o, o kadar Allah'ın yanında yükselir. Peygamber Aleyhisselam böyle bize tavsiyede bulunuyor.